Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün hediye, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen diye, ya Muhammed diye diye. Bulut geçer katar katar, içlerinde gözyaşım var. Gidip Medine'ye yağar, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen diye, ya Muhammed diye diye.
Günahlarımızı affeyle. Bizlere Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın şefaatini nasip eyle. Bizleri Kur'an-ı Azimuşşan'a mecbur ve mahkum eyle. Okunan on bir hatmi şerifi, doksan altı bin selavatı, on bin İhlas-ı Şerifi, yetmiş bin kelime-i tevhidi, iki bin estağfurullah, beş bin kelime-i tevhid, yirmi dokuz Yasin ve bir Mülk, bir Kıyamet Suresi, bu okunan Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Hasıl olan ecir ve manayı evvelen ve bizzat fahri kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle. Tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn Hazretlerinin ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle. Dinimize, vatanımıza, milletimize kanlarıyla, canlarıyla, kalemleriyle, gönülleriyle hizmet etmiş ve ahirete irtihal eden devlet büyüklerimizin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle. Şu anda buraya insani ve İslami vazifelerini yerine getirmek üzere toplanan bu cemaatimizin de Soma'da hayatını kaybeden işçi kardeşlerimizin de ruhlarını ayrıca hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ayrıca ve hasreten Betül hanımefendi kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle. Okunan Kur'an-ı Kerimlerin nuruyla kabrini pür nur eyle, makamını cennet eyle, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Dünyada çekmiş olduğu sıkıntı ve kederlerini var ise günahlarına ve kusurlarına kefaret eyle. Cennette cemalullah ile müşerref eyle. İlahi ya Rabbi, bizlere de bir gün ölüm geldiği anda kelime-i şehadet ki buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye kamil bir iman ile huzuruna gelmek cümlemize nasip eyle. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin haseni ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için ve hasreten Betül hanımefendi kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Tekrar başımız sağ olsun, Mevlam rahmet eylesin.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bu haklarınızı ne kadar komşuluk, akrabalık bilemediğimiz haklar varsa onları helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak bu helalınızla kabul eylesin. Yarın ahirette bu genç yaşta Yüce Rabbimize secde eylediğimiz Betül Hanım'ı Hazreti Ayşe ile Hazreti Fatıma Validemizle birlikte Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimizin sancağı şerifi altında haşr-ı cem eylesin. Amin. Değerli kardeşlerim, ben burada konuşmamı noktalarken Bayrampaşa Belediye Başkanımızla tabii yıllarca hakeza vefat eden Betül Hanım'ın dedesini çok iyi tanıdığı için, babasını, bütün akrabasını tanıdığı için bir iki kelam etmek suretiyle başsağlığı dilemek istemektedir. Buyurunuz.
Çok kıymetli değerli cemaat, bugün acımız büyük. Çok sevdiğimiz kızımızı gönderiyoruz. Benim hem sokak komşum, hem mahalle komşum, hem kadim dostum. Yıllardan beri birlikte aynı safta birlikte olduğumuz, dedesiyle beraber olduğumuz, babasıyla birlikte olduğumuz Betül kızımızı, mahallemizin ve Bayrampaşa'nın bu güzel kızını uğurluyoruz. Allah rahmet eylesin. Özellikle de Sakarya Üniversitesi'nden başta bölüm başkanları olmak üzere, sevgili hocamız olmak üzere, bir vefa örneği göstererek bütün sınıf arkadaşları otobüslere dolarak Sakarya'dan buraya bu cenaze namazına bir vefa borcunu ifa etmek üzere geldiler. Ben öncelikle bütün bu evlatlarıma, yarının kimya mühendislerine, kimyagerlerine yapmış oldukları bu güzel davranışlarından dolayı bir belediye başkanı olarak şükranlarımı arz ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bölüm başkanını kutluyorum, hocalarını kutluyorum, tebrik ediyorum.
Özellikle de böyle bir şeyi sahiplendikleri için de mutlu oldum. Özellikle oradan buraya gelip de bu cenazeye katılmak o kadar büyük sevap ki, o büyük sevabı inşallah bu kardeşlerimiz, kızlarımız, evlatlarımız işlediler. Allah onlardan razı olsun. Bugün sanduka içerisinde bulunan Betül kızım, onun ruhu zaten şu anda burada. Bütün sınıf arkadaşlarını görüyor. Burada bulunan bütün hanımefendileri görüyor. Onların cismani olarak görmüş olduğu bu görüntü onu hoşnut ediyor, mutlu ediyor. O nedenle bütün katılan eş, dost, özellikle de Bayrampaşa dışından buraya gelmiş olan, bu cenazeye katılan Betül kızımızın cenaze namazına iştirak eden bütün komşularına, dostlarına ben bu aile adına da teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bir belediye başkanı olarak, bir komşuları olarak, bir dostları olarak da biz onlardan razıyız. Çok temiz bir aile. Çok güzel bir aile. Başta dedeleri olmak üzere Allah rahmet eylesin. Seyfettin abi başta olmak üzere bütün evlatları, aile evlatları hepsi pırıl pırıl bir aile. Ben burada başta Betül kızımızın halisane, temiz, pak ruhu. Bugün buraya gelip de bu cenaze namazına iştirak eden bütün mümin ve müminatın da ahirete intikal etmiş olan anne baba vesaire akrabayı talukatları varsa bütün onların da ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Bizi de cennetine, Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine.
Eteğinde çamur anne, eteğinde ateş. Sanki Kudüs oldun anne, yüzün bin güneş. O ne avuçladığın anne, ellerin yanmış. Ruhlar ağlaşıyor yine, melekler ayaklanmış. Denizler kabardı sen dur, denizler kabardı. Bu ırmaklar yokken anne, gözlerin vardı. Kundaklanmış saçlarından kıvılcım düştü. Yaralanmış tüm aşıklar ona üşüştü. Yıldızları mı küstürdük uçup giden ne? Belki yoruldu melekler, göğü tut anne. Eteğinde çamur anne, eteğinde ateş. Sanki Kudüs oldun anne, yüzün bin güneş.
Eteğinde çamur anne, eteğinde ateş. Sanki Kudüs oldun anne, yüzün bin güneş. O ne avuçladın anne, ellerin yanmış. Ruhlar ağlaşıyor yine, melekler ayaklanmış. O ne avuçladın anne, ellerin yanmış. Ruhlar ağlaşıyor yine, melekler ayaklanmış. Denizler kabardı sen dur, denizler kabardı. Bu ırmaklar yokken anne gözlerin vardı. Kundaklanmış saçlarından kıvılcım düştü. Yaralanmış tüm aşıklar ona üşüştü. Kundaklanmış saçlarından kıvılcım düştü. Yaralanmış tüm aşıklar ona üşüştü. Yıldızlarımı küstürdük uçup gidenle. Belki yoruldu melekler göğü tutanne. Eteğinde çamur anne, eteğinde ateş. Sanki Kudüs oldun anne, yüzün bin güneş.